Ben çok yakın zamana kadar hani simülasyonda olabiliriz gibi bir düşüncedeydim. Şu anda net söylüyorum, simülasyondayız. Çünkü yine dini terimler.
Sizi ikna eden ne oldu? Öyle mi?
Evet, baktığınız zaman hani uykudasınız, ölünce uyanacaksınız. Çok önemli bir laftır bu.
Hı hı. Hı hı.
Arkasından bizim tanrısal bağımızın DNA kodu olduğunu, hani buradan Jüpiter'e kadar 8 kere git gel bir yazılımın gözle görülmeyecek bir şeye yazıldığını ve bu bağlamda bizim DNA kodumuzun olduğunu ve bunun değişmeyeceğini söylemesi dinde de bir şeyi söylüyor.
Hı hı.
Alın yazımız denen şeyin ve külli irade hikayelerine giriyor bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Değişmeyeceği hikayesine baktığınız zaman demek ki semavi dinler bize ana kaynaktan çok değerli bilgiler veriyor ve biz de bir simülasyon içerisindeyiz. Neden? Başka türlü oturtamıyorsunuz evren yapısını. 11 boyutlu. <clears throat> Bunu da 11 boyutlu da ben söylemiyorum. Michio Kaku söylüyor. 11 boyutlu. Hani biz diyoruz ya 3 boyutlu bir dünyada yaşıyoruz ama diyor ki evren 11 boyutlu. Ve ben bunu aylarca diyor testlerini yaptım diyor. 10 olmuyor, 12 olmuyor, 9 olmuyor, 11 oluyor diyor hep. 11 boyutlu bir simülasyon içerisinde. Şimdi ben bunu söyleyince bazıları diyor ki ya sen Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey, ya Kur'an-ı Kerim'de apaçık yazıyor. Apaçık yazıyor zaten. Ölünce uyanacaksın diyor. Daha ne söylesin? Sen şimdi Allah'ın Allah yarattı zaten. Bir simülasyon varsa arkada bir üstün bir zeka var. Bizim algılayamayacağımız bir zeka var ve onun yaratımı.
Diyorsunuz ki aslında insanlık, medeniyet tarihi sandığımızdan eski. Özellikle Göbekli Tepe'de yapılan çalışmalar da aslında ve durdurulan çalışmalar da aslında semavi dinlerin ortaya koyduğu bazı savları boşa çıkarıyor. Yani orada ciddi bir inanç sorgulamasına yol açabilecek belli ki buluntular var. Allah inancınızı nasıl koruyorsunuz? Yani çünkü bir yanda buluntular var. Bu dinlerden daha eskiye gidiyor bu medeniyet diyen, bir anlamda dinleri boşa düşüren buluntular var.
Evet. Evet. Evet.
Ama siz şimdi diyorsunuz ki ben artık emin oldum, bir simülasyondayız ve bir simülasyonun yaratıcısı da Allah diyorsunuz. Şimdi tam tersini deseniz hiç şaşırmam.
Evet.
Ama bunu söylemeniz beni şaşırtıyor.
Harp okulunda şurada burada savaş simülasyonu yapılır. Değil mi?
Hı hı.
Bir simülasyon, yani bir şey hazırlanır. Ona göre strateji belirlenmek için bir hazırlıktır o simülasyon dediğimiz kelime.
Hı hı.
Ortamlar sağlanır ve sen onun içinde gibi hissedersin. Ve ona göre hareketler yaparsın. Ama simülasyonu sen hazırlarsın. Yani simülasyonun bir hazırlayıcısı olmak zorunda.
O simülasyonun hazırlayıcısının da bir üstün zeka olması gerekiyor. Yani böyle galaktik konsey diye durmadan konuştukları bazılarının işte onlar bana haber verdi, galaktik konseyin söylediğine göre falan gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ben mesela bunları akıl tutulması olarak algılıyorum. Ben bunu hissediyorum, Galaktik Konfederasyon'dan bana şu geldi diyen insana çıkarıp bir kart veriyorum ve ünlü bir hastanenin iyi bir psikiyatr hekiminden. Yani sen böyle bir sanrıdaysan eğer senin cidden birisiyle konuşman lazım.
Hı hı. Görmen lazım <laughs> birini.
Yani sen Galaktik Konfederasyon toplanıyor.
Hı hı.
Yani şimdi adam 3-5 tanesi bunları söylüyor ve değer verdiğim insanlardı bunlar. Amerikan medyasının çıkardığı son yüzyıldaki kitaplarla bunun gerçek olduğunu kendine inandırmış bir konfederasyon var.
Hı hı.
Yani Galaktik Konfederasyon'dan bize gelen bilgilere göre karikatürize edeyim.
Hı hı.
Jüpiter'den bir temsilci var, böyle değişik bir yaratık, hani o siyah giyen adamlarda yaptıkları gibi.
Hı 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 hı. Hı hı.
Böyle bir sürü yaratıklar şeyi var. Öbürü Neptün'den geliyor falan. Diyorlar ki önemli bir olay var. Hani bir şey olacak.
Evet.
Güneş sistemine yeni bir şey geliyor, tehlike. Bütün herkes uyarsın diyor sistemini falan. Toplanmışlar, değişik değişik varlıklar konuşuyor. Diyorlar ki dünyadan kime haber vereceğiz? İşte şu adam ya çıksın videolarda anlatsın diye.
Hı hı. Hı hı.
Hani böyle bir masa var yani.
Hı hı.
<laughs> Ben şimdi buna inanmamı düşünüyorlar. Ben artık bunu kabul etmiyorum.
Hı hı.
Tabii ki bütün bu sistemi kuran Rabbimin hiyerarşik bir yapıda kontrol sistemi olma ihtimali var.
Hı hı.
Bunu yaparken de değiller.
Bu insanlar mıdır sizce? O kontrol sistemi. Hı.
Dini terimlerde bunların melek olduğunu görüyoruz.
Melek. Hı hı. Hı hı.
Yani hiyerarşik düzende. Ama siz onları isterseniz Galaktik Konsey'in temsilcileri deyin.
Hı hı.
Ama bu bir alta kadar giden bir çalışma şekli var. Yani bravo, bravo.
Bir piramit, bir hiyerarşi var.
Bir şey var, bir güç ve hepsini şey yapıyor.
Sevk ve idaresini yapıyor.
Yapıyor. Tanrı'nın ta kendisiyiz biz. Ama bu lafı işte 1000 yıl önce söyleyen adamı ayaklarından ters astılar.
Hı hı.
Ama Tanrı'nın ta kendisi dememin de bir güç aldığım nokta var.
Derisini yüzdüler.
Hani enel hak lafının da arkasını şöyle doldurmamız lazım.
Hı hı.
Hani ben küçük bir tanrıyım lafı çok ağır geliyor insanlara. Ama Tanrı ben değil. Yani şöyle söyleyeyim. En basit açıklamasını yapıyorum. Tanrı bir okyanus.
Biz damlasıyız.
Biz damlasıyız. Beni alırsanız okyanusun bir damlası olarak beni laboratuvarda incelediğinizde tanrısal bir özüm olduğunu görüp, ki Rabbim de bunu kutsal kitaplarda söylüyor. Hani şeyinden üfledi, sana DNA verdi.
Hı hı.
Tanrı'nın olduğunu ispatı DNA'dır zaten. Yani böyle bir kodlama var ve bu inanılmaz bir kodlama ve bütün yaratılmışların şeklinde o DNA var.
Hı hı.
Bakın özelliği bu. Ve sana onu verdiyse eğer sen araştırdığın zaman şeyi görüyorsun.
Sendeki açılım aslında okyanusun açılımıyla aynı. Nasıl bugün bir oşinograf laboratuvarda okyanustan bir damla alıp onun üzerine inceleme yapıp okyanus hakkında bilgi verebilirse, biz de tanrısal boyutta DNA'mızı incelediğimizde okyanus hakkında bilgiye sahibiz. Bardağın içinden bir damla su alıyorum, inceliyorum ve bardaktaki suyun özelliklerini ortaya çıkarabiliyorum ve diyorum ki bu su böyledir. Niye bir damlayı aldım? İşte sen kendini bulursan tanrısal şeyi de bulabilirsin.
Tamam.
Ama dikkat et, bardaktaki su damlasısın.
Çok güzel.
Bardak ve içindeki tüm su sen değilsin.
Değilsin. Evet.
İşte bu.
Son dönemlerde çok popüler olan bir diğer alternatif tarih yaklaşımında da Anunnakiler karşımıza çok çıkıyor. Onlar da başka bir medeniyetten gelip insanlığı altın madenlerinde kullanmak üzere deyim yerindeyse köleleştirmişler ya da işte insanları bu şekilde kullanmışlar.
Evet.
Sizin yaptığınız araştırmalarda karşınıza çıktı mı Anunnakilerle ilgili bilgi?
Tabii çıkmaz mı?
Yaklaşımınız nasıl bu konsepte, bu fikre?
Bazı kitaplar vardır. Okuyunca insanı sersemletir. Bir de okuduğunuz yaşa da bağlıdır.
Hı hı.
Eğer genç bir zihinseniz o sersemleme daha fazla şok etkisi yapar. Bir kitap okudum. Genç yaşında okudum ben. Dünyada 70'li yıllar, 76'da galiba ünlenmiş, bestseller olmuş 12. Gezegen diye bir kitap.
Hı hı.
O 12.
Hı hı.
Gezegen kitabında birkaç lisan, 8 lisan bilen ve aynı zamanda Sümerce'yi çok iyi konuşan olduğunu iddia eden bir profesörün kitabı. Zekeriya Zitzi'nin kitabı 12. Gezegen ve inanılmaz güzel bir kurgu yapmış. Etkilenmemek mümkün değil. Yıllar içerisinde böyle bir kırkları falan geçince binlerce başka şey okuyup ondan sonra arkasından bir daha onu test ettiğinizde bu adamın aslında gerçekten bir Sümerolog olmadığını görüyorsunuz. Yaptığı yorumlara diğer gerçekten akademik olarak saygı duyulan Sümerologların katılmadığını görüyorsunuz. Yanlı ama okurken müthiş zevk veren bir kitap. Peki Anunnaki diye bir şey var mı? Anunnakilerin bir kere Sümer tabletlerinde olduğunu herkes kabul ediyor. Bunun haricinde kelimeyi yanlış kullanmaktan mütevellit bugün bütün Batı medyasında ve Türkiye'de her yerde düşmüş melek diye adlandırılanların aslında düşmüş değil, inmiş.
Hı hı.
Bakın bu kelime de çok önemli. Düşmek başka bir şey, merdivenden inmek başka bir şey.
Tabii. İnmek başka bir şey.
İnmiş, seçilerek inmiş 200 tane meleğin dini kitaplarda insan kızlarıyla hani ilişkiye girip onlardan çocuk alması, işte ondan sonra nefilimlerin olması, icibik bücübük yaratıkların çıkması, çünkü ikisi farklı yapıdalar.
Hı hı. Hı hı. O inmiş melekler insan formunda mı? İnsana yakın bir formda mı?
İnsana yakın bir formdalar fakat çok enteresan arkada kanatları var.